Merhabalar, bu eğitim videosunda sizlere faturanıza birden fazla irsaliye bağlantısı yapabilme özelliğini göstereceğim. Örneğin bir irsaliye keselim ve bu irsaliyeleri tek bir faturada toplayalım. Bunun için irsaliyeler alanına geliyorum. Mouse ile sağ tık, yeni ve satışı seçiyorum. Carimi seçiyorum. Stoğumu seçiyorum. Bu irsaliyemizde bir adet stoğumuz bulunsun. Birim fiyatını belirliyorum ve kaydet diyorum. Daha sonra yeni bir satış keselim. Yine carimi seçiyorum ve stoğumu seçiyorum. Bu irsaliyemizde de birden fazla ürün olsun. Birim fiyatlarını belirliyorum. Kaydet diyorum. Oluşturmuş olduğumuz bu iki irsaliyeyi tek bir faturada toplayalım. İsterseniz irsaliye faturalı alanından da işlem yapabilirsiniz. Ya da mouse sağ tık faturalandır alanını seçebilirsiniz. Yine mouse sağ tık ile irsaliye bağlantısını tıklayabilirsiniz. Burada oluşturmuş olduğum iki adet irsaliyeyi seçiyorum. Seçtiğim takdirde bir faturada birden fazla irsaliye ile işlem yapabiliyorum.